Sızma testleri sırasında internetten kurumların iç ağlarına sızmak için sık kullanılan iki tane yöntem var. Bunlardan birincisi sunucuların ve servislerin üzerindeki açıkların kullanılması, ikincisi ise kurum çalışanlarının özellikle sosyal mühendislik saldırıları yoluyla hedef alınması. Bu yöntemler sık kullanılır çünkü saldırganlar da bu yolları izlerler. İnternetten kurum iç ağına sızmanın yollarından biri de V P N servisleri. Bu servislerin güvenliği bazı durumlarda diğer sunucu ve servislerin güvenliğinden daha ön planda olabilmektedir. Çünkü bu servisler aslında iç ağa doğrudan açılan birer kapıdırlar. Ve kilitlerin sağlamlığı noktasında hem sunucu servis güvenliği hem de kullanıcı güvenliği bir arada aktif rol oynar. Farz edelim ki bir kurum çoğu kurumun izlediği konfigürasyon yollarını izleyerek bir V P N servisi açmış olsun. V P N servisine erişim yetkisi de sadece kurumun belli başlı çalışanlarına verilmiş ve domain hesaplarındaki e-mail adreslerine bağlanarak yine parola ile korunmuş olsun. Bu durumda bir çalışan evindeki kişisel bilgisayarından kuruma ait V P N sayfasını ziyaret ederek V P N'in bağlantı yazılımını indirip kullanıcı adı olarak kurumsal e-mail adresini, parola olarak da domain hesabının parolasını girerek kurum içine bağlantı sağlayabilir. Bu bahsettiğim bağlantı mimarisi güvenli gibi görünmesine karşın ciddi zafiyetler barındırıyor. Mimari zafiyetleri sömürmek için saldırganlar temelde iki farklı yol izleyebilir. Bu iki yolda parola odaklı olacaktır. Çünkü bu tasarımdaki tek güvenlik faktörü parola. Birinci yolda sosyal mühendislikte bir çalışanın parolasını ele geçirmeye çalışmak oldukça pratik bir şekilde saldırganın iç ağa erişim elde etmesini sağlayabilir. İkinci yolda ise saldırgan basit bir parola seçerek bunu kullanıcı e-posta adreslerinden oluşan bir listeyle deneme yanılma yoluna gidebilir. Bu aşamada aynı parolanın farklı adreslere deneniyor olması da brute force yani deneme yanılma saldırılarına yönelik önlemlerin de atlatılmasını sağlayacaktır. Bu noktada saldırgan çok sayıda kuruma ait e-posta adresine ihtiyaç duyacak. The Harvester ve benzeri araçlar bunu otomatik olarak yapabilir. Ancak daha hedefli yollardan biri de bu listeyi manuel olarak oluşturmaktır. Her kurum çalışanına e-posta adresi verirken bir isimlendirme algoritması kullanılır. Bazen ad nokta soyad at example nokta com, bazen a nokta soyad at example nokta com, bazen de ad soyad bitişik example nokta com gibi isimlendirmeler kullanılabilir. LinkedIn gibi kaynaklardan kurum çalışanlarının isimlerinin toplanarak bu formata sokulması saldırganın bir potansiyel kullanıcı listesi oluşturmasına yardımcı olacaktır.
Uzaktan erişim dediğimizde en kabul görmüş uzaktan erişim yöntemi V P N. V P N ile erişim mimarisi tasarlanırken tek bir temel güvenlik yaklaşımı ışığında hareket edilmesi gerekli. Yani bütün tasarım çalışanın cihazının kurum içindeki aynı kısıtlarla ve hatta bu kısıtlardan da daha fazlasıyla aslında kurum iç ağına sanal olarak dahil edilmesi şeklinde olmalı. Bir cihaz V P N ile kurum içine sanal olarak alınıyorsa minimum kurum içindeki kısıtlara ek olarak ekstra kontrollerle sıkılaştırmaya tabi tutulmalı. Örnekle kurum dışındaki bir cihazla kendi evinden internete bağlanan bir çalışanın bağlantısı V P N'e bağlanması sonrasında sanki çalışan kurum içindeymiş gibi kurumun I P adresi ve internet bağlantısı üzerinden, yani kurumun kendi sistemleri üzerinden geçecek şekilde verilmeli. Bu yöntemin adına full tunneling diyoruz. Bir de split tunnel dediğimiz bir yöntem daha var. Bu yöntemde de kullanıcı ev interneti, yani kendi I P adresi üzerinden internete çıkış yaparken aynı zamanda da kurumun iç ağındaki sistemlere erişim sağlayabilmekte. Bu bağlantı tipinde eğer çalışanın cihazında bir zararlı yazılım varsa bu zararlı yazılım da doğrudan internete erişebilir demek. Yani hiçbir engelleme ve tespit sistemine takılmaması anlamına geliyor. Ancak full tunneling dediğimiz yöntemi kullanıldığı durumlarda bu zararlı yazılımın kurumun D N S ve web proxy gibi sistemlerine takılarak daha büyük olasılıkla tespit edilmesi ve engellenmesi imkanı doğabiliyor. V P N'e erişim sırasında sadece parola veya sadece sertifika gibi çift faktörlü olmayan tek faktörlü yöntemlerin kullanılması da az önce verdiğim örnekteki gibi ciddi bir güvenlik zafiyeti. V P N ile bağlantı yapan bilgisayarda sertifika sisteme yüklü ve gömülü halde gelmeli. Tabi aynı zamanda kurum çalışanları da kendi bilgisayarlarında yönetici haklarına ve sertifikayı transfer etme hakkına sahip olmamalı. Aksi halde bu sertifika ele geçirilebilir veya kullanıcı kuruma ait olmayan, belki de zararlı yazılım içeren bir bilgisayardan kurum ağına erişim sağlamaya çalışabilir. Tabii ki kuruma ait olmayan bilgisayarlarla V P N kullanma durumunun, e, operasyonel bir gereklilik olabildiği ve riskin kabul edildiği durumlar da var. Bu durumlarda da bu cihazların health check işlemlerinin kurulu endpointler aracılığıyla otomatik olarak yapılması gerekli. V P N ile bağlantı sağlayan bir çalışan eğer kuruma ait olmayan yabancı bir cihaz üzerinden kurum içindeki kendi bilgisayarına R D P ile bağlantı sağlıyorsa bu durumda sadece kendi bilgisayarına erişme yetkisi verilmeli. Yani sadece iç ağda bulunan kendi bilgisayarının R D P portuna erişimi olmalı. Tabi buna ek olarak R D P aracılığıyla kopyala yapıştır ve dosya transferi gibi özellikler de engellenmiş olmalı.
V P N servisi internete açılmadan önce sızma testlerinin yaptırılması en doğru yaklaşım. V P N yerine başka uzaktan erişim metodları kullanılacaksa da internete doğrudan açık R D P, V N C gibi erişim metodları kullanılmamalı. Serinin yeni bölümlerinden haberdar olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın.